Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte POCO X altı Pro'yu biraz hırpalayacağız. P U B G Mobile oynadım konseptimizin yeni konuğu POCO X altı Pro oldu. MediaTek dimensity sekiz bin üç yüz ile neler yapabilecek bunu hep birlikte göreceğiz. Akabinde pil durumunu takip edeceğiz ve işlemcimiz ısınıyor mu ısınmıyor mu ona da bu testle birlikte karar vermiş olacağız. Bu arada beş saniyenizi ayırıp kanala abone olup destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan hemen testimize geçelim. Evet, oyunumuza geçelim. Şöyle telefonumuzu açalım. Bu arada cihaza birçok uygulama yüklü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biz buradan hemen P U B G Mobile'a giriş yapalım. Bakalım ne kadar kısa bir süre içerisinde oyuna giriyor, onu da görmüş oluruz. Bu çekimi tepeden POCO X altı ile yapıyorum arkadaşlar. X altının çekim kalitesi hakkında da bir fikir edinmiş olursunuz. Çok beklemedik. Şöyle öncelikle grafikleri göstermek istiyorum size. Ayarlar kısmından hemen grafikleri gösterelim. Akıcıda doksan F P S alabiliyorsunuz arkadaşlar. X altı Pro'nun belki de oyun tarafında en önemli özelliklerinden biri. X altı Pro iki bin yirmi dörtte oyun severler tarafından bence fazlasıyla tercih edilecek bir model. Şimdi tekrar oyunumuza dönelim. Pilimize de bakıp oyuna giriş yapalım. yüzde altmış dokuzluk bir pil yüzdemiz var. Wi-Fi ağına bağlıyız. Şöyle bir arena atalım. Testin sonunda ne kadar pil tüketmişiz falan bunlara da göz atacağız tabii ki. Takımlı ölüm maçı diyelim. Evet, başlıyoruz. Oyunumuz açıldı. Şimdi öncelikle bunları kapatalım. Grafikleri tekrar göstereyim. Gördüğünüz üzere doksan F P S'te. Şunu da kaydırdık mı F P S'i görürüz. Arttır diyelim. Evet, doksan F P S'teyiz. Grafikleri şöyle H D R'a çekelim. Bakalım kaç F P S'e. Aşırıya düştük. Aşırı sanırım altmış F P S oluyordu. seksen F P S ilginç. H D R'da seksen F P S verebilmesi gerçekten ilginç. Şöyle tekrar bakalım. Grafik diyelim. H D R'dayız ve aşırıdayız. Kaydıralım şöyle. Yani basbayağı seksen F P S gerçekten güzel. Şimdi önce akıcıda oynayalım. Daha sonra cihazı zorlamak için H D R'a alırız. Şöyle sesini de biraz arttıralım. Biraz ciddi oyunumuzu oynayalım ya. Bunlar herhalde daha beni tanımamış. Ben eski P U B G'cilerdenim arkadaşlar. Vektör benim bu oyundaki favori silahım. Yani hep Vektör'ü alırdım. Evet, kolsuz bir başlangıç. Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Moral bozmak yok. Bu arada oyuna yeni giriş yapmışken şöyle ısısını göstereyim size hemen.
Evet, şu blokta üst tarafta kameranın hemen o taraflarda otuz bir derecelik bir sıcaklık gördük. Bakalım, e, testin sonunda kaçla bitireceğiz? Evet, bu zaten belliydi. Beni <laughs> alacağı belliydi. Evet, ilk oyun bitti. Çok bir şey oynayamadık zaten. Sanırım takım arkadaşlarımız fazla iyiydi. Şimdi bir kütüphane atalım. Kütüphane neredeydi? Evet, silah oyunu diyelim. Kütüphane kapalı. Hangar atalım. Onu da severiz. Şimdi işlemciden bahsedecek olursak Dimensity sekiz bin üç yüz var. Benim fazlasıyla beğendiğim bir işlemci. Bu işlemciye Mali G altı yüz on beş gayet güçlü bir grafik birimi eşlik ediyor. İşlemcimiz ise T S M C üretimi dört nanometrelik bir A R M V dokuz mimarisine sahip işlemci. Şu ana kadar gerçekten X altı Pro mükemmel gidiyor. Ha bu arada jiroskopu da açalım. Ben jiroskopla pek oynamayı beceremem ama çok soran oluyor. Her defasında unutuyoruz. Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet. Daima açık diyelim. Jiroskop performansı bu şekilde arkadaşlar. Gayet akıcı. Hani ekrana nasıl yansıyor bilmiyorum ama fazlasıyla akıcı. Normalde daha güzel oynarım arkadaşlar ama bir yandan ekrana bakıp bir yandan kameraya bakmak dikkatimi biraz dağıtıyor. Yani normalde bu kadar kolsuz değilim. Birazdan grafikleri de değiştireceğim. M yirmi dört severiz arkadaşlar. S L R yine oyunda en sevdiğim silahlardan. Ama pek verimli kullanamadım. Moral bozmak yok. Devam ediyoruz.
S L R normalde tekte almalıydı ya o yakın mesafeden. Bilmiyorum artık P U B G oyuncuları daha iyi bilir. Bu arada hiç jiroskop kullanmıyorum. Yani yapacak bir şey yok çünkü kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. Sizin için biraz böyle kullanayım hatta. Evet, adam hemen dibimizde. Yok, bu benlik bir şey değil arkadaşlar. Ben sanırım kullanmasam takım için daha faydalı olur. Bence iyiydi ya o vuruş. Evet, elde tava kimde? Bizim adam vurdu tavayla. Bu oyunla bitirdik. Şöyle altmış dokuzla başlamıştık. Pilimiz kaç? altmış beş. Biraz hızlı tüketmişiz. Bana öyle geldi. Asıl sonucu test sonrasında göreceğiz ama pil biraz hızlı gitmiş gibime geldi. Bunları inanın hiç bilmiyorum. Otoriteyi mesela yeni gördüm. Nihai Arena nasıl bir şey mesela? İlk defa oynayacağım. Bu oyunda grafikleri biraz üst seviyeye çıkaracağım. Bu arada şu bölgede, şu Simeone kısmında, bu arada fanatik bir Atletico Madrid'li olarak ismim <laughs> Simeone oyunda. Bu bölümde bir ısı var. İsterseniz bir ara ölçüm yapalım. Benim tahminim bir, e, otuz altı otuz beş vardır. Evet, otuz altı nokta altı, yani otuz yediye yakın. Testin sonunda bakalım ne kadar olacak. Bu ısıyı koruyabilmek de önemli. Bazı cihazlar bu şekildedir. Artık bu ısıda kalır. Bu cihazda beş bin milimetre karelik bir buhar odası var. Liquid Cool iki sıfır soğutma teknolojisi bulunuyor. Bunlar önemli. Bu ısıyı koruyabilirse bence güzel olur. Bunlar dışında şunu eklemek istiyorum. Cihazımız U F S dört sıfır ve RAM teknolojisi olarak ise D D R beş X'i görüyoruz. Bunlar X altı Pro'yu özellikle X altıdan ve M altıdan ayıran en önemli faktörlerden. Özellikle U F S dört sıfır oyunlara giriş hızınızı falan doğrudan etkiliyor. Yani bu donanım bileşenleri kesinlikle gözden çıkarılmamalı. Telefon satın alırken dikkat edilmeli. Bu arada öldük. Yani bu nasıl oyundu bir şey anlamadım. Ha, ikinci turmuş. Tabii oyuna çok odaklanamıyorum ama bu turu alırız ya. Bir de onlarda niye iyi silahlar var? Sanırım satın alıyorlar. Evet. Adamda iki silah var. Biz on dörtlü ile takılıyoruz. Gerçi yirmiliymiş. Bu sefer yüzünüzü kara çıkartmayacağım arkadaşlar. Alacağız bunları.
Ya bu mesafeden ben nasıl alayım bunları ya? Artık buna yapacak bir şeyim yok. Evet, çıkalım hemen buradan. Şöyle zorlayıcı bir takımlı ölüm maçı atmak istiyorum. Gelelim buraya. Evet, vektörüyle ciddi bir oyun atalım. Şöyle grafikleri de en tepeye çıkaralım. Bu arada parlaklığı da göstereyim. Parlaklık yüzde altmış beş seviyelerinde. Parlaklık arkadaşlar cihazınızı ısındırabilecek önemli bir faktör. yüzde yüze çekip cihazı fazla yormak isterdim ama kamerada güzel bir görüntü olmayabilirdi. Ellerim hafiften terlemeye başladı. Sanırım cihazı H D R'a alınca otuz altı dereceyi koruyamadı. Şu an bir otuz sekiz otuz dokuz olabilir. Ya biz vektörle uzaktan da öldürürüz. Bizim için fark etmez. Vektör olsun yeter. Biraz daha hızlı şarjör değiştirebilseydik onu da alırdık. Göstermiyor. Böyle alırız. Simeone Baba alır ya. Biraz atlamalar meydana geliyor artık. Çünkü cihaz fazla ısındı şu an. Bir ara ölçüm yapalım tekrar. Evet, otuz sekiz nokta üç. Her defasında şu köşede kontrol ediyorum. Çünkü en fazla ısınan bölüm orası. Kamera bloğunda bir ısınma söz konusu şurada. E, şu bölgede. Geri kalan, e, kısımlarda elinizi rahatsız edecek bir seviyede ısınma yok. Orada ne oldu hiç anlamadım. Maçta bayağı çekişmeli ya. Ben ilk defa bu kadar arenanın uzadığını gördüm. Yani takımlar dengeli diyebiliriz. Evet, şarjörü biraz kötü kullandık. Yenilersek iyi, süper. Bence bizim takım bu maçı alır.
Onu görmedim ya. Onu görseydim direkt ona sıkardım zaten. Evet, son darbeyi biz vurduk. Şimdi bir oyun daha atalım arkadaşlar. Cihazı şu seviyedeyken bırakmak istemiyorum. Sınırlarını gerçekten zorlayacağız. Bir Livik atalım. Klasik oynamayınca sonra kızıyorsunuz. Klasik oynayınca abi niye arena oynamadın? Arena cihazı daha fazla yorardı diyorsunuz. Arena oynayınca bu sefer klasik istiyorsunuz. Ben de arada kaldım. P U B G'nin gerçek sahipleri, yani yoğun P U B G oynayanlar belirtirse sevinirim. Hangisi cihazı daha çok yoruyor merak ediyorum açıkçası. Bu arada on dördüncü sezon as rütbemiz var. Yani ayık olun bence. Eskilerdenim ben arkadaşlar. Bayağı oynardık ya. Hatta bir gece kuzendeyiz. E, o zamanlar şey haritası yeni çıkmış. E, Miramar mıydı? Livik miydi? Yok yok, Sanhok. Sanhok haritası yeni çıkmış. Kuzenlerdeyiz. Gece üç dört gibi sabah da köye gideceğiz. altıda uyanıp köye gidip çalışacağız yani. Hiç tadımız yok. Lan bir son Sanhok atalım dedik. Bu dönemde az kovalıyoruz. Üst üste iki maçta eksi yedim. Telefonu ısırdım. <laughs> Yani bir dönem gerçekten bağımlısı olmuştum. Tadında bırakmak güzel. Şu anda oynanılabilir aslında. Böyle ara ara stres atmalık güzel bir oyun bence. Evet, ses alıyorum çevremden. Aha, silahım da yok. Geçmiş olsun. Yemin ederim kolsuz ya. Yemin ederim. Evet, bu üzücü işte. Bu üzücü. Valla, aa, bizim diğer adam da. Ha, bu bizim adam değil. Beni bitirir ya bence. Yok ya, bence bu bize göre değil. Buradan çıkalım. Son bir arenamıza atalım ve cihaz hakkında yorumlarımıza geçelim. Şu ana kadar cihazda böyle inanılmaz bir e, atlama takılma yok. Yer yer hissediyorum o dropları falan görebiliyorum ama çok rahatsız edici seviyede değil. Mükemmel üçlü combo. Devam edelim. Hakeme de iyiymiş ha. Evet, zaten oradan çıkmamız hataydı.
Takımın en iyisi bizmişiz. on kişi öldürmüşüz. Zaten skor yirmi iki. Lan bunlar nerede? Aha. Güzel, oradan güzel kurtulduk valla. Ufak ufak atlamalar oluyor tabii arkadaşlar. Bence alırım onu ya. Evet, hızlı olmak önemli arkadaşlar. Lan bu bizim önümdeymiş. Ben bizim adam sandım. Bence yine alırım bunu. Siz ne diyorsunuz? Şunu da alırız. Bizim arkadaş aldı. Evet, kırka otuz maçı aldık. Hemen sıcağı sıcağına ısıyı ölçelim. otuz dokuz nokta beş. Yani kırkları maksimum bulur. Pile gelelim. Pili merak ediyor musunuz? Ben en çok pili merak ediyorum açıkçası. Pilimiz altmış, yüzde dokuzluk bir pil kaybı var. Testimiz bu şekildeydi. Şimdi ise gelin yorumlama kısmına. Testimizi bitirdik. Geldik yorumlarımıza. Şöyle tekrar X altı Pro'yu standına koyalım. Öncelikle ısıdan bahsetmek istiyorum. otuz bir derece ile başladık. otuz dokuz buçuk derece ile, yani kırk derece ile neredeyse kapattık. Çok serin çalıştığını söyleyemem. Kış aylarındayız. Bulunduğum ortam çok sıcak değil. Ha, seviye olarak biraz sıcakta başladım. Cihazın normal kapalı sıcağı otuz bir derece olamazdı. Onun öncesinde P U B G Mobile'da birkaç harita indirmiştim. Gördüğünüz üzere otuz bir derece ile başladık. otuz dokuz buçuk derece ile şu ortamda kapatmak bana kalırsa biraz kötüydü. Yaz aylarında daha fazla ısınacağını düşünüyorum. Şu aşamada çok rahatsız edici bir ısı yoktu. Sadece şu kamera bloğunda elinizi ufaktan gıdıklayan bir ısı vardı ama yaz aylarında dediğim gibi kırk beş derecelere çok rahat çıkacaktır ve yavaştan oyun deneyimini de etkiliyordu. otuz dokuzdan sonra o atlamaları, droplamaları yavaş yavaş yaşamaya başlamıştım. Pil konusunda bence iyi. Bu ısılarda üç arenanın sonunda, hatta bir yarım liviğimiz de var. Bu oyunların sonunda yüzde dokuzluk bir pil kaybı bence gayet normal ki parlaklık da neredeyse yüzde yetmiş seviyelerindeydi. H D R'da oynadık, doksan F P S'te oynadık. yüzde dokuzluk bir pil kaybını açıkçası ben normal buluyorum. Cihazın performansına gelecek olursak bu fiyatta doksan F P S'lik bir cihaz görmek güzel oldu. POCO X altı Pro'da stok olarak doksan F P S'in olması bence oyun severleri mutlu edecektir. Performans konusunda gerçekten eleştirilebilecek bir işlemci veya cihaz değil. H D R'da bile seksen F P S veriyor. Bu da beni şaşırttı. Ben altmış F P S falan diye düşünmüştüm. H D R seksen F P S'te de ısındığında da ufak tefek atlamalar Olur. Bu bence gayet normal. Dimensity sekiz bin üç yüz performansıyla beni gerçekten şaşırttı. Bu cihaz varken açıkçası X altı ve M altı Pro'ya bakmanın bence manası yok. Bütçeyi arttırıp X altı Pro almak çok daha mantıklı olacaktır. Genel itibariyle POCO X altı Pro'nun pil ve performans testi bu şekildeydi. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.